Var orada. Tabii o gün için biz askeri militarist bir devlet yapımız var tabii 1938'lerde. Celal Bayar bütün askeri birliklere dolaşıyor ve şöyle bir tespit yapıyor. Onun da zaten kayıtlarda var. Rusya'da, Sovyet Rusya'da Lenin'den sonra tabii lider Troçki'ydi. Ama Troçki enterne edildi, Stalin getirildi. Çok önemli miktarda kan aktı. Bizde de tabii lider şu anda İnönü görülüyor. Mareşal olursa aynı şeyler bizde de yaşanabilir diye bir tespiti var. Bir bu var. İkincisi tabii o gün için İnönü'ye alternatif lider yine askerin içinden çıkacak. Ve orada da görünen sadece Mareşal Çakmak var. Bir de Mareşal Çakmak'ın tabii çok mütevazi şahsiyeti de hiçbir hırsının olmayışı, yani askerliğe devam etmesi, askerliği sevmesi, mütevazi şahsiyeti de bu işleri kolaylaştıran bir faktör tabii. Sadece Celal Bayar'ın tespiti değil.
Bu da önemli bir tespit. Evet.
Çünkü Mareşal o kadar mütevazi ki zannediyorum 1944'lerde veya 45'lerde Maliye Bakanlığı'ndan 500 lira gibi yüksek bir vergi çıkıyor. Çok mütevazi bir dilekçeyle gelirinin bu vergiyi ödeyemeyeceğine dair beyanda bulunuyor. Yani arz ederek Maliye Bakanlığı'na, bu kadar da mütevazi bir insan. Dolayısıyla bunun da rolü var. Kusura bakmayın, ben onu söylemek istedim. Ama tercih katiyetle tabii lider İnönü hükmünden kaynaklanıyor en fazla. Bir de işte Mareşal'ın çok mütevazi şahsiyetinden kaynaklanan şeyler var. Tabii başka faktörler de vardır ama esas ana ikisi öne çıkıyor. Evet, buyurun.
Ben sözü Ertan Bey size vermek istiyorum.
Evet.
Şöyle bir şey tabii, Atatürk hep milleti öne çıkardı. Yani Millet Meclisi'ni kurdu, egemenlik milletindir dedi. Yani Türkiye ile ilgili, Türk milleti ile ilgili çok övücü, çok yetkiyi de millete verdi.
Köylü halkın efendisidir dedi. Evet. Ama böyle şeylere bu devrimlerde ihtiyaç vardır.
Ama şunu söylemek istiyorum, çok özür diliyorum, şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Atatürk'ten sonraki bütün iktidarlar biraz sanki bu milletten koptu. Şimdi seçilmiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanı seçildikten sonra Anıtkabir özel defterine yazdığı şeyde buna vurgu yaptı.
Evet.
Bu taraftan bakarsak yani nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz?
Ben şöyle görüyorum. Yani Mustafa Kemal gerçekten ülkesini seven, onun için çalışan bir lider.
Yani bu işlerde hep şöyle bir şey vardır. Mustafa Kemal mason muydu? Evet, masondu. Bunu zaten kayıtlarda var. Mustafa Kemal işte dışarıdan bir şekilde destek aldı mı? Aldı. Çok normal bir şey bunlar. Bugün siz de herhangi, bakın zamanın ruhuna gidin. Gerçekten açta açıkta bir ülkeden bahsediyoruz. Hatta İngiliz bir maraşal diyor ki, inanamıyoruz bu adamlar ne yapıyor? Biz bunlara bitti, yok oldu, tarihten silindi derken tekrar başladılar. Bu savaşları nasıl yaptılar? Yunanlıları nasıl denize döktüler? Kelimelerini kendi ağzından söylüyor. Bakın bu kadar yoksulluğun içinde muhakkak bir konsensusa, hani yabancıların negotiate ettiği bir uzlaşmaya ihtiyacınız var. Bu uzlaşmanız bir gün Rusya ile oluyor, bir gün İngiltere ile oluyor, bir gün bu bakıyorsunuz bölgenizdeki ülkelerle oluyor. Ama Mustafa Kemal'in genel yapısı şunun üzerine kurulduydu. Anadolu dünyanın en önemli stratejik merkezi olduğunu biliyordu. Recep Tayyip Erdoğan da biliyor bunu. Onun için yapılanmayı, bunu yabancılar da biliyor. Yani dış mihraklar dediğimiz insanlar da biliyor. Onun için yapılanmayı bunun üzerine kurdu. Yani bölgesinde yine çok güçlü bir ülke yapabilmek arzusu içindeydi.
Bölge merkezi dış politika.
Tabii bölge merkezi Anadolu toprakları olmak kaydıyla. Yani bunu Balkanları, Yunanistan'ı biraz önce anlattığım gibi hatta Osmanlı topraklarına yakın bir topraktan ve Türkiye Cumhuriyetlerden bahsedilen bir yapıdan bahsediyor.
Türkiye aslına döndü mü şimdi? Kuruluş felsefesi.
Şimdi daha sonra ne oldu? Bir büyük bir lider hatası. Yani bu aynı hatayı, yani tabii şey olarak söylemiyorum ama Özal da yaptı. Yani işte Yıldırım Akbulut hikayesi. Çünkü şöyledir bakın işler. Siz bölgenizde biliyoruz ki jeopolitik olarak çok önemli bir yerdesiniz. Dış mihraklar da sizi yalnız bırakacak ve diyecek ya yapın işte çok iyi gidiyor. Olabilir mi böyle bir şey ya? Yani tabii ki karışacak. O adamların aklından da düşünün. Tabii ki o Anadolu topraklarında etkide bulunacaklar. Anadolu topraklarını tekrar eline geçirmeye çalışacaklar. Mustafa Kemal Çankaya'ya çekildiği, bana göre 28'de işte tap noktaya ulaştığı durumda bir baktı ki, biraz önce Sayın Milletvekilimin söylediği gibi, bir baktı ki Anadolu gezilerinde Anadolu umduğu gibi gitmiyor. Benim Anadolu'm olmamış dedi. İşte savaş o zaman başladı. Biraz önce bahsettiğim gibi Mustafa Kemal'in de yani öldürülme sebebi bana göre o. Yani çünkü bu arada neler var?
Bir şeylere karşı mı çıktı yani öldürülme sebebi?
Bak şimdi ya bir şeylere karşı çıktı.
Yoksa bu öldürülmede
Bakın siz şimdi bugün bu hükümet de dahil olmak üzere Musul ve Kerkük'le ilgili hiçbir şey yapamazsınız. Yapamazsınız, şansınız yok. Çünkü bu büyük bir savaş demektir. Yani bu Armageddon'a kadar gidecek büyük bir savaş demektir.
Bugün yapılmış olan Lozan dahil bütün anlaşmalarda Musul ve Kerkük yoktur ki hikayenizde. Aslında orası sizin hikayenize ait şeyler olmasına rağmen. Doğru değil mi?
Doğru.
Şimdi bu dönemi nasıl yok edecektik? Dış akıl olarak sisteme getireceğimiz bu işi daha çok bozacak, bu işle ilgili bütün yapılacak operasyonları zamana yayacak ve sonunda da teslim olacak bir operasyon yaptılar. Bu operasyonun ismi 1938'den sonra 46'da işte yapılan çift partili seçimlere girildi. 46'da yine Adnan Menderes'in bu anlaşmayla, yani global anlaşmayla birlikte seçilmesi, daha sonra yine o da bakın yine tahmin edilmeyen liderler vardır ya, siz bir lideri getiriyorsunuz Türkiye'de işin başına, sonra bir bakıyorsunuz ki sizin sistemlerinizin hepsini yok ediyor. Bakın size yani ya diyorsunuz ki sen getirmiştin.
Size ihanet ediyor. Kendi milletine dönüyor.
Yani çünkü ne oluyor biliyor musun? Bu ülkenin insanı bu ülkeye çok bağlı. Bu ülkeyi gerçekten çok seviyor. Yani dolayısıyla Adnan Menderes'in yok kasasında bir tane çorap bulunmuş, bir tane don bulunmuş diye asıldığı bir yere geliyorsunuz. Çünkü neden biliyor musunuz? Marshall yardımlarını düşün. Türkiye'de Marshall yardımları 1947'de başlayan bir fikirdir. 48'de şey olmuştur, yani icraata geçmiştir. Marshall yardımlarıyla bu ülkenin ekonomik yapısının, siz hiçbir zaman ekonomiye yatırım yapmayacaksınız, biz zaten size destek oluyoruz dediler. Bu Amerika'nın zaten global etkisini bütün ülkelerde gösterdiği bir sonuçtu. Türkiye'de buna ama bir dakika sonra, yani bir zaman geldi ki Menderes dedi ki olmuyor böyle. Biz kendi ekonomimizi kendimiz üretmeliyiz, ayakta durmalıyız.
Sonra da ipi çek.
Bakın sonra da ipi çekildi. Şimdi burada kimi suçluyorum ben? Ya şimdi bakın hikayeler şöyle. Yani bundan 2 sene, Menderes'in asılmasından 2 sene önce herkes Menderesçi. Asıldığı zaman hiç kimse yazmıyor. Hiç kimse eylem yapmıyor. Bir tek eylem yapan kimdi biliyor musunuz? Benim hatırladığım, başkalarını tenzih ederim. Aytunç Altındal Kabataş Erkek Lisesi'ni yakıyor. Sırf bu şeyden dolayı. Kendisi hani solcu olmasına rağmen o zamanki düşüncesinin. Çünkü diyor ki Aytunç Altındal da, Allah rahmet eylesin. Ya diyor, anlayamadım. Niye insanlar 2 yıl önce bu liderin arkasından giderken bu topluma ne oldu ki bir anda herkes sırt döndü? Böyle bir yapıyla, böyle bir medyatik algıyla Türk milletinin aklıyla oynadılar.
Ama zaten orada bir algı, tabii çok güzel söylüyor. Algı operasyonu oldu orada yani.
Ama bu algı operasyonu biraz önce vekilimin söylediği gibi, bakın aslında başlangıç Birinci Dünya Savaşı'nda başlıyor algı operasyonları.
İçinde medyadaki şeyiyle.
Bu bahsettiğim biraz önce Tavistock diye kuruluş 1915 yılında Çanakkale Savaşı'ndaki, bakın Çanakkale Savaşı sonrası travmaya uğramış İngiliz askerlerinin bu travmadan nasıl kurtarabiliriz diye bahsettiği Londra yakınlarında bir kasaba.
Kasabayı kuranlar da bir Yahudi ailesi. Tamam mı? Yani hikayeyi anlayın. Sonra bu işlerin başında kim var? Çok önemli bir zat. Yani olayın problemine şöyle bakın. Daha sonra buna bir bakıyorsunuz ki bu yavaş yavaş ileriye doğru gidiyor ve toplumların aklıyla oynamaya başlıyorlar. Yapılarıyla oynamaya başlıyorlar. Siz bugün büyük işte Birleşmiş Milletler diye bakıyorsunuz değil mi hocam? Kaç tane üyesi var Birleşmiş Milletler'in?
5.
Yani asıl 5 tane değil mi? Ne karar verirlerse oluyor. İşte şimdi onu da bırakın, Birleşmiş Milletler'in üyelerinin içinde siz biliyor musunuz ki şirketler de var?
Evet.
Bilmiyorsunuz. Hangileri var?
Bilmiyorum.
Şirket var. Sivil toplum örgütleri. Sayın hepsini işte. Bugün IMF dediğiniz bir sivil toplum örgütü değil mi sonuç olarak? O bile var. Yani siz bugün sistemle ilgili vermiş olduğunuz kararlarda, yani şimdi bugünün ruhunu geleceğe de şey yapmak lazım. Hani yapıştırmak lazım. Niye? O gün de böyleydi. Yani yapılan savaş bunun üzerine. Yani siz bugün Celal Bayar'dan bahsettiğiniz zaman, İnönü'den bahsettiğiniz zaman yalnızca Türk tarihini okuyamakla bu işi bitiremezsiniz. Aynı zamanda aynı tarihte Avrupa'da ve Amerika'da nelerin geliştiğini, hangi sosyoekonomik kavramların oluştuğuna baktığınız zaman Türkiye'yi çözebilirsiniz. Bu çok önemli bir tespit olur.
Peki dünyayı yöneten güçler nerede şimdi?
Dünyayı yöneten güçler aslında.
Yani yer değiştirdi mi?
Şimdi şöyle, tabii hani biraz komplo teorileri yapalım. Bu adam yine uçtu desinler.
Biraz evet yapın.
Yani şimdi dünyanın yönetimi Amerika'daydı. Yani Amerika dedim ya bir mason devletidir. Masonların kurduğu bir devlettir. Masonlar daha sonra, masonik yapıdan bahsediyorum, masonların kendisinden değil. Daha sonra İngiltere'yi satın aldılar. Şimdi bunlar tabii uçtu desinler de. İnceleyen inceler. Şimdi bu yüzyılda hocam biraz önce çok önemli bir tespit yaptı. Şöyle, Amerika yok oluyor. Bütün yapı, ekonomik yapı, yani dünyayı yöneten sistem Çin'e göçüyor. Kimlerden bahsedeyim? Rothschild ailesi Amerika'dan ayrılıyorlar ve Çin'e yerleşiyorlar. Bunun hani işte biz komplocuyuz ya, arkasındaki bütün analizi seyircilerimiz yapsın. Yani hocamın biraz önce dediği gibi Çin'in, bakın 2020'de biraz önce bir daha tekrarlıyorum, dünyanın en büyük ekonomisi Çin olacak. Şimdi onun önlemleri ne olacak? Aynı ekonomiye yakın bir ekonomi üretmeniz lazım. Onun için Türkiye'ye ihtiyacı var bu dünyanın.
Çin'e ve Avrupa'ya karşı.
Evet, oradan hemen şeye geçeyim. Hocama söz vermek istiyorum.
Türkiye'de.
Türkiye'nin şimdi tabii üst üste iki seçim yaşadı. 30 Mart peşinden Cumhurbaşkanlığı 10 Ağustos seçimi ve Türkiye artık yeni bir rotaya girdi. Hocam bu noktadan bakarsak Türkiye'nin yeni rotası nereye doğru gidiyor? Bir değerlendirme yapar mısınız?
Evet. Aslında az evvel biraz konuştuk ama tabii Türkiye artık rotasını çizdi. Milletiyle bütünleşen bir devlet var. Bütünleşmesini tamamlamak üzere olan bir devlet var artık. Dolayısıyla bundan sonra engel tanımayacak hale gelecektir. Az evvel de söyledik ki bizde 2015'ten sonra artık sistematik değişiklikler hız kazanacaktır. Millet artık her şeye sahip çıkacaktır, sahip olacaktır. Bu bir gerçek. Dolayısıyla milletin her şeye sahip olduğu bir devlet anlayışı ve memleket anlayışıyla biz asıl misyonumuzun sahibi olarak devam edeceğiz. Geleceğe. Tabii
Başkanlık sistemine geçer mi hocam?
2023
Sizin öngörünüz nedir? Türkiye artık bu parlamenter sistem mi olur?
geçmek mecburiyetinde.
Onu da biraz açar mısınız?
Evet, geçebilir, geçecektir. Tabii bunu millet de istiyor. Millet istediğini de zaten 10 Ağustos'ta gösterdi. 10 Ağustos'ta bunun bir işaretiydi. Millet artık sistemi revize etmek istiyor. Zaten hiçbir sistemi yıkıp yeniden yaparsanız ki ihtilaller onu yapar, yenisinin ne getireceğini bilmezsiniz. Yenisinin arızalarını ancak yaşadıkça görürsünüz. Dolayısıyla yıkıp yeniden yapmak, yıkmak her zaman tehlikelidir. Yıkarak yeniden yapıyorum diyen herkes bir defa hangi niyetle olursa olsun neticede hüsran yaşamaya mahkumdur. En güzeli revizyonlardır. Tabii millet bazı revizyonlara bugün için artık ihtiyaç duyuyor. Bunu gösterdi. Dolayısıyla bizim bazı sistematik değişiklikleri yaşamamız muhtemeldir, mümkündür yıkmadan. Bunun içerisinde hepsi vardır tabii. Yani başkanlık belki de onun bir nüansıdır. Ama 2023 tabiri bizde boşuna icat edilmiş bir tabir değildir. Yani 2023 gerçekten bizim artık çok önemli bir yerlere geldiğimiz yıllar olacaktır. Bunu da biliyoruz. Yani 2020'lerden sonra biz artık çok ciddi noktalara